İhtiyaç haritasını da aslında biz bu anlamda kuran bir girişim olarak hayata geçirdik. Türkiye'de unutulan kooperatifçilik kültürü temelinde oluşturduk. İhtiyaç haritası bir yardımlaşma kooperatifi, kar amacı gütmeyen bir yardımlaşma kooperatifi. Kooperatiflerin düşüş evresine geçtiği anda biz bir sosyal ve dijital kooperatif kurma fikriyle ortaya çıktık. Ama dünyada da bunun yeni bir akım olduğunu fark ettik. Bizi bugün New York New School, Şili, Avustralya'da Türkiye'den çıkan bir çalışmayı. Burada da İktisat Kongresi'nde tabii şunu vurgulamak çok çok önemli. Çok daha zor koşullarda bu ülke kuruldu. Atatürk ve arkadaşlarıyla beraber kuruldu. Bir vizyon ortaya koydular. O günlerde İktisat Kongresi'ni düşünebilen o değerli aklın bugün hep beraber sahibi oluyoruz. Buna ev sahipliği yapan başta Tunç Soyer, İzmir Büyükşehir Belediyesi ve tüm Türkiye'den gelen sivil toplum, özel sektör, kamu kuruluşlarına ben de çok teşekkür ediyorum. Ve parçası olmaktan da çok çok gururluyum. Yaptığımız her çalışmanın o anlamda geçmişe, tarihe dayanan bir yanı var. İhtiyaç haritasını da en iyi tarif eden şeylerden bir tanesi online imece olması. Yani imece bizim Anadolu'muzun kültürü, vakıf kültürü, yardımlaşma kültürü hep olan bir şey. Ama maalesef son yıllarda hiyerarşik, siyasetin içinde olduğu bir yapıydı. Biz bunu kuran insanlar olarak ihtiyaç sahipleriyle destekçileri çok da yatay bir zeminde, hiyerarşik olmayan, şeffaf, mahalleye dayalı, mahalle kültürünü yeniden hatırladığımız, etrafımızda olup biteni hatırladığımız, yani gözlerinizin önüne getirin, bazı apartmanlar vardır, her katta bir tane uydu anteni var. Çünkü apartmanda diyalogumuzu kaybettik. Yani bir yandan yeni medyanın, sosyal medyanın çok hızlı çalıştığı bir dünyada yalnız ama sosyal varlıklara dönüştük. Bizse bunu yeniden hatırlayacağımız, imeceyi, sadece para değil, yani işte afet dönemiyle ilgili de birazcık anlatacağım ama afet döneminde sadece paranın değil, dayanışmanın, sosyal birlikteliklerin, o hepimizin içinde olan dayanışma kültürünü yeniden var etmekle ilgili bir çabamız oldu. İhtiyaç haritası o yüzden bir harita aslında, buluşturucu. İhtiyaç sahibi ihtiyacını giriyor, destekçi ona ne destek vermek isterse ona veriyor. Biz para kabul etmiyoruz, sadece buluşturucu yapıyoruz. İşte bugün Uber diye, Airbnb diye duyduğumuz meselenin insani yardım ve Türkiye'den çıkan bir uygulama. Sayıları söylemek isterim. Bugüne kadar 20 milyonun üzerinde işte finans tabiriyle transaction yaptık. Yani işlem hayat gördü. Elazığ depreminden beri afetlerle ilgili de koordinasyonda görev alıyoruz. Sivil Toplum Afet Platformu var. Onun kurucuları arasında yer aldık. İzmir depreminde o zaman Tunç Başkanımızın talimatıyla ve desteğiyle, burada tabii şu da çok önemli, parantez açmak lazım. İzmir bu konuda hem her zaman Türkiye'nin öncüsü oldu. O vizyon bu şehirde, bu şehrin insanlarında devam ediyor. O yüzden sizlere Tunç Başkan nezdinde çok teşekkür ediyorum. Bu vizyonu çalışanlarıyla, ekibiyle yürüttüğü için.
O anlamda bir kira bir yuvayı biz İzmir depreminde hayata geçirdik belediye ile beraber. Bu çok etki gördü çünkü klasik yöntem çadır kentler, çadır kentler sonrası işte konteyner kentler kurmak ama bunlar çok zaman alıyor. Bugün bile şu anda Antakya, Adıyaman ve Maraş'ta bizler konteyner kent kuruyoruz ama günde 20 tane üretiliyor. Çok zor bir işlem ve biz orada evi boş olanlarla kira desteği vermek isteyenleri buluşturan bir sistem oluşturduk. Bir kira bir yuva dedik. İhtiyaç haritasında aslında bunun gibi 20'nin üzerinde biz yeni alt web sitesi oluşturduk. Sanat haritası, tarım haritası, ihtiyaç haritası gibi. Bunlardan bir tanesi de şu an ekranda görüyorsunuz, afet haritası. Afetle ilgili verileri paylaştığımız bir sistem oluşturduk. Bunu yaparken bizim böyle 10.000'in üzerinde gönüllümüz var. Sadece afetle ilgili 13.000 gönüllümüz şu anda harekete geçmiş durumda. Veriye dayalı planlamayı, veriye dayalı öngörü yapmayı, veriye dayalı karar almayı temel alan bir yaklaşımımız var aslında. Bunu yaparken de yeni nesil teknoloji yöntemlerini ama bunu yaparken şeffaf olmayı, hesap verebilir olmayı temel alan sistemler kullanıyoruz. Bugün hangi kurumun nerede çalışması var bunu görebiliyoruz. Bir önceki seansın da UNICEF olması tabii çok hem tesadüf hem de güzel oldu. UNICEF'in gördüğünüz çocukla ilgili çalışmaların aslında 12 yıldır ben de parçasıyım. Özellikle çocuğa dayalı, ya veriye dayalı çocuk planlamasını yapmakla ilgili, çocuk dostu bütçe üzerinden çocuğu tanımlamakla ilgili Görkem Hanım çok güzel anlattı, Emre Bey bahsetti, Nilgün Hanım bahsetti. Çok basit bir şey var aslında. Çocuk dostu şehir dediğimizde neyi anlıyoruz? Ben şunu anlıyorum. Bisiklet uygulamalarını biliyorsunuz değil mi? Böyle el kaldıran olursa çocuk bisikleti gören var mı hiç? Yok. Ama İzmir'de var. Biz 2 yıl önce, 3 yıl önce başkana anlattığımızda ya hep bisiklet uygulamaları var İstanbul, Ankara birçok şehirde. Ama git, benim de kız çocuğum var. İzmir'e taşındım 8 yıl önce. Gittiğimizde bisiklet yoktu. Çocuk bisikleti yok. Bu örneği de hep veriyoruz UNICEF'le beraber. O yüzden aslında yani çocuğu kaldırımdan kaydırağın yüksekliğine kadar planlamamız ve planlamaya dahil etmemiz lazım. UNICEF'le yürüttüğümüz bu çalışma tam 12 yıldır devam ediyor. 3 tane ilçeyle başladık. Görkem Hanım gösterdi. O 3 ilçe ve büyükşehiri incelediğimizde sadece %1'di çocuğa ayrılan bütçe. 10 yıldır yapılan eğitim, çalışma, farkındalıkla bunu %5'lere çıkarabildik. Ama çocuk nüfusu şehrin ortalama Türkiye'de %30'una denk geliyor. Ulusal bütçeye baktığınızda %1'in çok altında çocuğa ayrılan bütçe. Canlıların demokrasisi dediğimiz dünyada işte hayvanlar, dezavantajlı gruplar, doğa kendini savunamıyor. Çocuklar da kendini savunamıyor. Eğer biz hak temelli bir anlayışa geçmezsek, veriye dayalı, bunları da sadece eleştirmek için değil, tam tersine yapıcı yeni sistemlerle yapabilirsek çok kıymetli. Orada da bir hesaplama yöntemini katılımcı yöntemle belirledik. Belediyelerin mali işlerdeki görevlileriyle 50'ye yakın. Sonrasında da bir hesaplama çıktı. Onun üzerinden gördüğünüz gibi çocuğa bakınca aslında 5 katına çıkartabildik bütçeleri. Şimdi bu çok kritik bir şey. Niye çıkabildi? Veriye dayalı olduk. Niye çıkabildi? Katılımcı olduk. Niye çıkabildi? Çünkü iyi bir belediyecilik anlayışı vardı. Niye çıkabildik? Şeffaflığa, çocuğa ve sosyal kalkınmaya önem veren bir anlayış verdi. Çünkü bunların hepsi olduğunda aslında geleceğe de umutla bakabileceğimiz bir yerde duruyoruz. O yüzden bugün İktisat Kongresi'nde sosyal girişim dediğimiz, teknoloji dediğimiz, veriye dayalı çözümler yarattığımız dünyada geleceğe bakarken, geleceği planlarken, iktisadı planlarken mutlaka veriye dayalı, şeffaf, vatandaş katılımını içeren çözümlere yer açmamıza çok ihtiyaç var. Bunu şu anda belki az sayıda örneklerle anlatabiliyoruz ama afetlerle ilgili deneyimimize de son olarak belki ondan bahsetmek isterim. Dediğim gibi ben kendim Kahramanmaraşlıyım. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Şehrem'inde, işte Fatih, Karagümrük bölgelerinde büyüdüm. Birazcık böyle mahalle kültürüyle büyüdüm. Ama İstanbul tabii son yıllarda çok değişmişti. O yüzden de İzmir'e taşındım eş durumundan ama onu karıştırmıyorum. Maalesef böyle bir süreç yaşadık. Sonrasında İzmir'de olmak aslında bana tüm Türkiye'de unuttuğumuz mahalle kültürünü yeniden hatırlattı. Yeniden buradan umutlanabileceğimizi, başka bir şey olabileceğimizi gördük. O anlamda da veriye dayalı, bilgiye dayalı çalışmaları görebileceğimiz. Ama son yaşadığımız deprem tabii ki çok yıkıcıydı. O yıkıcılıkta görmek istediğimiz aslında temel şeyler vardı. Yani ilk anda bu kamuoyuna çok iyi anlatılabilirdi. İlk anda Türkiye'de 120 bin tane inşaat firması var. Biz oraya arama kurtarma için teçhizatları getirebilirdik. Afetle ilgili koordinasyon yapıyoruz. Buradaki yardımları yönetmeye çalışıyoruz. Depo yönetmeyi bilen aslında çok daha büyük firmalar var. Ama gün sonunda ne oldu? Aslında orada vatandaşın oradaki Maraş, Adıyaman ve Hatay ve tüm illerdeki vatandaşların kendi kentine sahip çıkmasıyla ilgili bir süreç yaşıyoruz. Gidenler oldu ama hızla geri döndüler. Bir kere bu çok çok kıymetli. İkincisi ise sivil toplum, dayanışma, tüm Türkiye'nin harekete geçmesi, tüm Türkiye'nin yardımlaşmaya önem vermesi ama bunu yaparken de sistematik yapmaya çalışması çok çok kıymetliydi. Yine orada İzmir, İstanbul, Ankara büyükşehirlerinin bayındırlık tarafında ve tüm sosyal çalışmalarla ilgili çok ciddi çalışmalarını gördük. Bunun da o yüzden yani sadece tek bir kurum değil, sadece tek bir birey değil, sadece tek bir medya kuruluşu değil, tam tersine hep birlikte yani benden bize, bizden hepimize geçeceğimiz bir dünya yaratma hayali aslında. Bunlara hepimiz aklımız yettiğince, fikrimiz yettiğince, gücümüz yettiğince yer almaya çalışıyoruz. Ama önemli olan burada bilgiye dayalı, veriye dayalı, geleceği tasarlarken katılımcı olan çocuktan kadın, genç, kentin aktörlerini, çünkü son olarak da onu söyleyeyim, son 50 yılın aslında kentleşme ile ilgili probleminin bir sonucunu yaşıyoruz bugün.
O yüzden bunları dönüştürmek için çok daha kapsayıcı, çok daha yenilikçi, çok daha geliştirici uygulamalara ihtiyacımız var. İhtiyaç haritası sadece bunlardan bir tanesi, ne Türkiye'ye yetecektir ne başka yerlere yetecektir. Umuyoruz yeni nesil, çocuklar bugün inanılmazdı, önceki çalıştaylarda da inanılmazdı. Çocuklara güvenmeye, gençliğe güvenmeye, kendimize güvenmeye ihtiyacımız var. Bunu yapabilmek için de katılmaya, gönüllü olmaya, parçası olmaya ihtiyacımız var. Mevcut mekanizmalar var, umutsuz olmaya gerek yok. Umutlu olmak için daha çok çalışmaya ihtiyacımız var. Hem davet ettiğiniz için, hem dinlediğiniz için, hem sabrınız için çok teşekkür ediyorum. Umuyorum daha iyi günlerde görüşeceğiz. Tek dileğimiz umutlu olmak, daha çok çalışmak ve gönüllü olmak. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Doktor Ali Ercan Özgür bizimle birlikteydi. Sağ olun, var olun. Evet, Antakya'da bir depoda tanıştık biz gerçekten de. Aynen de böyle oldu.